Herkese selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle beraber bugün bir tane arkadaşımız baştaki iki Granny iki videomuza arkadaşımızı belki şuraya sabitlerim. Üşenirsem sabitlemem. Bir takipçimiz Granny Multiplayer biliyor musun? Onun da videosunu çeker misin yazmış. Çekerim tabii ki de kardeşim. Hiç oynamadım biliyorum ama hiç oynamadım. Hadi bir deneyeceğiz bakalım. Şimdi buradan yes go'ya bastık. Buradan buraya basıyoruz. O arkadaşlar burada şey yok mu? E olsun olan. İnternet istiyormuş. Arkadaşlar ben interneti açmayı unutmuşum. Hemen interneti açıp gelin. Beynimi sikim ben. İnterneti açmadan oyun oynuyorum amına koyayım ya. Başlayalım hemen. Giriyor herhalde şu. Enter email. Enter password. Arkadaşlar ben bunları yazıp hemen geliyorum. Zar zor girdim amına koyayım ya. Başlarım böyle işe ha. Play'a basalım. Zar zor girdim. Şuradan front door'a basıyorum. Ha evet evet bakın arkadaşlar. Size girmeyi de göstereyim. Şurada front door, front door yazıyor bakın. Çerçeve gibi bir şey var. Ona basıyorsunuz. Burada haritalar var. Biraz değişik. Biz beş beş tane bir altılı beş kişi olan bir yere girelim. Böyle altılı çift şekilde oynayalım. Tabi bulabilirsem. İşte dört kişilik olana girelim ya. dört kişilik olana girdim. Ah, maça başlıyorlar. Şey diyecektim ben maça başlamasalar. Maça başladıklarına geleceğim arkadaşlar diyecektim de. Maça başladılar. Hemen girelim. Burada bir şey, şey kısmı var. Bu ne lan? Ama mesaj atmaymış. Türkler mi onu bilmiyorum. Arkadaşlar bu Granny bitirme videosu değil bu arada. İnceleme videosu sadece. Yani onu da uyandırayım da. Bir dahaki videoya incele... Bir de konuşmayı bildim amına koyayım. Bir dahaki video amına koy bunu oğlum buna ne? Bir dahaki videoda bitirme videosu gelecek yani. Bu sadece inceleme videosu. Oha ben niye değişik yerde doğdum? Ben alacağım onu piç. Değişik yerlerde doğabiliyormuşuz arkadaşlar herhalde tahminim. Bileyim o çok iyiymiş bu arada. Burada orada burada her yerde doğabiliyoruz yani. Anlamlı sik. Ölünce T R'leri haber.
Ben öldüm oğlum ya. Ben böyle işin amına koyayım ya. Oğlum buradan nasıl çıkıyoruz? Şu an herhalde kameraları izliyoruz. Sikeceğim böyle işi ya. Maro mal orospu çocuğu ya. Of of. Türk olsun. Ben Arkadaşlar ben hemen çıkayım. Başka bir başka bir yere şeye gireceğim. Hemen başka bir şeye girelim. Çünkü ben amına arvadının reklam çıkması hiç hoş değil ya. İnceleme videosuydu, öldük işte mal gibi. Biraz daha dikkatli oynamaya çalışacağım ben. Nasıl full ya? Şu dört kişilik olan yere bir girelim. Arkadaşlar başlayınca hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar ya. Başlarım böyle iş amına koyayım. Hemen şuradan girelim. Bakalım bu sefer nerede doğacağım. Aa yine aynı yerde doğdum. Aç şurayı. Yine aynı malzemeleri mi veriyor? Evet. Mesela burada yine Weapon Key verdi. Çok mantıksız amına koyayım. Çekil lan şuradan. Kanka neyi bekliyorsun? Hayır. Yok kanka hadi. Hadi yallah. Hayır kanka sana vermeyeceğim bunu. Hayır siktir git hadi. Siktir git. Git siktir git git git. Git siktir git. Git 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 siktir git siktir git git. Git siktir git hayır. Siz buradan buradan nefret olarak gidese kadar. Ay ben ama. Fake gördünüz mü? Ananı siktim. Kaç kaç. Seni siktim orası seni. Lan malları. Allah. Geliyor mu bu? Aa geliyor. Hemen yukarı çıktım. Çabuk aç. Yoklarken çabuk aç.
O M G buna ne diyor amına koyayım. Gel kuşuma gel. Gel gel. Gel. Ama sapını siktim manyağı. Siktir git hadi. Ya ne yazıyor bunlar ya, salak saçma. Çekil şuradan. Yani güzel. Biraz normal Granny'e göre şey ama grafikleri bozuk ama yine de o da normal. Hadi şunları alın. Ne bekliyorsunuz? Alsana da şunu ya. Lan beni ne ittiriyorsun? Lan beni ne ittiriyorsun lan? Oğlum çekil şuradan. Manyak herif. Şu çocuğa bak ya, tam diyorsun ya. Yazık bunlara ya. Bunlar kadar malını da görmedim. Bir de şu E işareti biraz değişik gibi. Arkandan. Kardeşim öldürürüm hepinizi bak. Bak nereden geliyorsanız gelin oraya. Bayağı iyi ya. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Bu video deneme videosu oldu. Zaten bitirme videosu da gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun.